Yazdığım mektupları teker teker yakacağım.
Oğlum şuradaki kız kim ya? Bütün herkes anasını satayım bu milli yengeniz mi bu? Ne bu ya bu böyle? Bu her yerde görüyorum bunu. Korona abi diye. Ya ya. Kime güveneceğiz aga, herkes hain. Viski. Neden insanlara birazcık güvenmek yerine şüphelenmeyi tercih ediyorsun?
Tercih değil, yönelim.
Stranger, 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 stranger.
Salak saçma bir video oğlum, bu ne ya?
Hangi burç olduğunu tek kelimeyle anlat. Koç.
Bir su, bir su. Kaç lira? Üç lira ya. Üç liraya su mu olurmuş?
İçme.
Koy da. Nasıl Susuz olur mu dayı?
Ya bu ne kanka bu?
Ne yaptın sen?
İçmeyeceğim.
Nasıl içmeyeceğim?
Madem
Öleceğim mi?
Sabah evde içeceğim, çıkacağım. Ya su içiyordun yani.
Çeşmeden Çeşmeden
Nerede yağmur suyu gördün, onu içiyordun.
Yağmur suyu. Yağmur suyu bulacak, onu içecektin. Okey bro.
Çekiyor musun?
Evet çekiyorum. Salak orası. Özdayım rakibi korkusu. O you.
Benim
Fazlaydı.
Like Pac, I shoot a shot. I'm coming in hot.
Aralara da böyle çıtır bir drop girdim, güzel olmuş. Allah Allah canım, neler oluyor ya. Böyle de olmasın ama.
Telefonu kırdık amına koyayım. Lan telefonu kırdık amına koyayım. Siktir et. Ya bu gece gel ya da bu gece gel ya bu gece gel ya da bu gece gel ya bu gece gel.
Hüseyin Şemuz'a doğru. Şemuz gelişine vurdu. Sanırım dördüncü katta içeriye girdi top.
Everybody was kung fu fighting.
Yine delirdi ya. Bu yine normal. Hala da normal değil.
Komt niet hoor. Beetje inknijpen of zo, dat er, er moet lucht ontstaan.
Moet ik er niet op?
I can keep a secret,
Woman.
Oh my God, who ate the pizza? No, no way.
Cocomelon.
Yani tabii bazı eleştiriler geliyor. İşte yani yan senaryoyu tek başına yaz yazıyorsun, sen oynuyorsun. Bir de yönetme, filmi yöneteyim sevdası falan. Bu eleştirileri e, çok olumlu buluyorum. Şimdi yeni yapacağım filmde müzikleri de ben yapacağım.
Çok iyi olmuş. Sarıyor. Her erkek evden çıkmadan önce mi? Bu aralar benim mental de harbiden şakasız böyleydi ya. Çok iyiydi.
Yeah, yeah, yeah. Let's play some basketball.
İyiydi harbiden.
Mm. Oh man, I hate basketball. Mm. Oh.
İçime atamadım o.
You got my mind on your body and your body on my mind. Got a taste for
Oksijeni bilmem ama kokun şart.
Ya Allah. Bismillah diyor.
Oh no, oh no, oh no, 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 no.
Learning jiu-jitsu?
Mm-hmm.
Okay, show me.
But I don't want to hurt you.
What? No, just show me, just show me.
Okay.
How is that?
Lazım. Smoke içerisinde kaldı. Safe.
Nice one. Nice one.
Abi Rus'u görünce
Mikrofona konuş abi. Mikrofona konuş.
Konuşuyorum. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
İyisiniz?
Sağ olun.
Benim hükümetin
Hadi hadi geç. Geç bu arada sürüne geçeceğiz.
Kafayı güzel yapmış yalnız dayı var önce. Barış ne yapıyorsun lan? Nerelerdesin oğlum?
Body catcher, slaughter gang soul snatcher. Ain't no regular F one fifty, this a fucking rapper. No capper,
Oğlum ne güzel edit lan bu böyle.
Chopper hit him and he turned into a booty clapper. Smith and Wesson, a four L gang reppin'.
Çok iyiydi ya. Arda Turan.
Şizo demiş ki Ebo neredesin lan, bura nere amına koyayım demiş. Kanka internet kafedeyim Kenk. Sen neredesin? bir artı sıfırda mısın lan hala da Şizo? Şizo bir şey söyleyeceğim. Galiba ben İstanbul'a taşınacağım. Ee, taşınmadan önce bir artı sıfırdan memnun musun değil misin bana onu söyle kardeşim. Ona göre ben de taşınacağım. Alışabiliyor musun bir artı sıfıra? Ben bir artı sıfır evet mi? Rahat mı Şizo? Memnunum, yıllardır oturuyorum. <laughs> Ama tek yerde oturuyorum. <laughs> Diğer odaya geçemiyorum mu kanka? Oğlum tek yerde mi otur? Rahat mı harbiden lan? Ciddi bir soru soruyorum ha şu an sana. Bak alışma süreci falan sıkıntılıysa bana söyleme. Yok diğer oda. Oğlum tuvalet falan da mı yok evde? Koridorun ortasına mı sıçacağız?
Halıya sıçıyormuş.
Sana ne? Halıya sıçarsa adamın evi amına koyayım.
Manyak mısın amına koyayım?
Biri geldiğinde sıkıntı sadece. E şey sıkış tepiş böyle. <laughs> Oturma odası burası falan deyip böyle. Lan başında mı? Amr gibi yatağa sıçıyorlar. Eyvallah kardeşim benim. Güzel güzel. Bakalım, bakacağız biz de bir ev. Bulabilirsek buluruz. Aynı yerde yatıyorsun, aynı yerde yemek yiyorsun, aynı yerde yayın açıyorsun. Kardeşim sıkılmazsın ya. Ömür geçer orada da ya. Vallahi ben hiç sıkılmam bilmiyorum Şizo. Beni sarar öyle şeyler. Ah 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 kimler gelmiş, kimler gelmiş. Unicarial'dan gelen yüz bir kişi aramıza hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz hepiniz. Merhabalar. İyi yayınlar, çok teşekkür ederim.
İnşallah Y K S'de güzel bir üniversite kazanırım.
Tekrar mum yanacak değil mi bu? Biliyorum bunu. yirmi kere çıktı Reels önüme.
I'm passing the phone to someone with no friends. <laughs>
Lütfen güvenliğiniz için filtre kullanmayınız.
Ne filtresi beyefendi? Filtre kullanmıyorum ki.
O zaman o burun da
Anılara kalır mıyım bulanık sabahlara?
O ne? Bu ne?
Kalır mıyım bulanık sabahlara?
Bu ne?
Ana ne vuruyorsun?
Guess what?
Ne oluyor?
Guess what?
Ne diyorsun bro?
I'm gay!
<laughs> Ya sen manyak mısın ya?
Patladı mı kulaklarınız?
Oğlum ses nasıl geliyor? Çok merak ettim. Kim nasıl patlıyor? Alo selamun aleyküm. Alo selamun aleyküm.
Yapma yapma.
Aa oğlum bu patlama değil ki, bu cızırdama.
Evet işte çok yükselince öyle oluyor. Çok yakınlaşınca ve yükselince.
Ama ben durmadan yükselirim ki.
O zaman uzak tut mikrofonu.
Bu gitsin, bunu al buradan.
O ne demek? Bu, bunu onu oradan kaldır evlat.
Tut bakayım onu.
Ah.
Geliyor mu? Bak bakayım şuradan sesim geliyor mu?
Bağır şimdi.
Şuradan iyi mi? Su! Alıyor mu?
Çok bağırınca yine patlıyor.
If I didn't win, I guess we'll never know.
Oğlum burası nasıl bir yer lan?
Sıkıntı yok kanka, bizim semt ya. Bir sıkıntı mı var beyler? Yok abi.
Yok abi.
Olamaz.
Alırız. Nasıl yaptır amına koyayım oğlum. Geldi yine, geldi geldi reis geldi.
Bu ne sıcak amına koyayım. Yandık. Gel biraz devriye.
Biz macera bulmamız lazım ya.
Ödül. Kardeşim lan, kardeşim alkışlamayın. Alkışlamayın, kalp almayın kardeşim lan. Kardeşim oğlum. Durun lan.
Bebeğim lütfen bir psikiyatriste görünsen. Alex yeni değilsin.
Yani. Eat that shit! Sigma kural bir. Kemerinizi takın abi. Kemerinizi takın chat. Kemeri tak. Tak kemerini.
Organic stupid racks. Fuck a job, I beat the block, I had to flip a pack. Self-made nigga, I'm hustling.
It's your soul.
It's a real world outside. Take off your idols. Take off the runway. Take off the Cairo. Take off the Sandro Pay. Five.
You got to.